Son Ada. Elimizdeki cennetin değerini bilemedik. Ne kadar nankörmüşüz meğer. Bir adam. Evet, tek bir adamla değiştik. Kendisinden başkasını düşünmeyen. Etrafında simsiyah takım elbiseliler, ne deseler, ne yapsalar hak, hukuk, adalet. Onlar geldikten sonra ne ada kaldı ne cennet, sırasıyla ne doğa kaldı ne de hayvanlarla olan o eski samimiyet. Bütün suç başkanda ve adamlarında değil elbet. Onları oturup izleyenlerde bir o kadar hatalı, evet. Ben de o susup oturanlardandım başta maalesef. Ne bileyim, konuşmak bana düşmez sanmıştım. Şimdi otur da dert et. Belki de konuşmaya korktum o süreçte. Ama artık olanlar oldu. Dönemez kimse geçmişe. Yakın dostum yazarı kaybettim iftira ve sonrasında getirdiği eylemlere. Sadece o değil, dost sandıklarım da sırtlarını döndüler bize. Şu an adadan, asıl evimden uzak bir yerde, en azından eşim Laura ile birlikte, hayat mücadelesi içinde, bunlar da kötülüğe karşı gelmeye çalıştık diye.